Motosiklet Vizyon'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın neredeyiz? Aydos Ormanı'ndayız. Yakın zamanda Instagram'ı takip eden storylerden görür. Kymco Fan Kulübü'nün düzenlediği çok güzel bir ailecek buluşmadayız. Burada da Hasan abiyle tanıştım. Hasan abiyle bir konuştuğumuzda merhaba abi. Bir mamba muhabbeti yaptık işte, birbirlerine çok yakın, birbirlerinin muadili gibisinden derken mamba geldi falan. Derken sohbet ilerledi. Hasan abi dedi ki abicim dedi istersen kanala vereyim, inceleme çek. Hay hay abi dedim, teşekkür ederim. Burada Hasan abiyle tanıştık. Daha yeni tanıştık. Abi merhaba. Şöyle bir mikrofonu çıkartayım izninle. Sürüşten önce dedim ki abi senden kısa bir deneyim rica edeceğim. Çünkü ben şu anda alacağım ve çok geniş bir zamanda olmadığı için kendisi abi kaç bindir sende?
Ben de motor olarak mı?
Bu motor kaç bin kilometre oldu?
Şu an 3000'e yaklaştı.
Memlekete falan gitmişti, onu anlatır, Zonguldak'a gittim falan dedi. Bu süreçte neler yaşadın abi? Memnun musun? Niye KRV 200 aldın? Ne arıyordun da bunu aldın? Memnun musun? Yine olsa yine alır mıydın gibi bize sorularımıza bir cevap rica edeceğiz.
Ya KRV öncelikle tasarımı, dış görünüşü, konfor. Hani tutup da bir aşırı konfor bekleyemezsin yapılış ve tasarım amacıyla. Biraz agresif, seri. Yani 200 cc bandında beklediğim her şey var. Hız, ABS, ÇBS. Yani güven hissiyatı veriyor motor. Almak isteyenlere tavsiye edebilirim.
Alırken de bir kolaylık vardı tabii ki.
Tabii ki o zaman alırken bayide güzel karşıladılar. O zaman taksit imkanı vardı faizsiz. 12 ay taksit. Gerçi şu anda da devam ediyor. Hatta ben aldığımda fiyatı bir tık yukarıdaydı. Şu an bir tık daha aşağıda. Tavsiye eder misin? Evet, motoru şiddetle tavsiye ederim. Ben memnunum. Hatta bunun 2026 modelleri zincirli aksamı, bu kayış aktarmalı. Sordum Emre Bey'e. Daha gelip gelmeyeceğiyle ilgili bir bilgi vermedi. Gelirse ki alacağım, ikileyeceğim. Bunu da satacak değilim. Çok seviyorum. Memnunum. Sadece tek eksisi o da herhalde fabrikadan dolayı diye söyleyeyim. Depo 7,5 litre, bir 9-10 litre olsaydı herhalde daha iyi olurdu.
Peki abi depo demişken hemen sorayım. 100 kilometrede ne yaktın bununla?
Yani ben biraz son hızları zorladım. Yani 135, 136 kilometreleri ortalama 3.8-4.
Yani ortalama 3.8 desek ne yapar? 200 kilometrede bir benzinliğe giriş ihtiyacı yaratıyor.
Evet. Ortalama yani bir depoyla şöyle söyleyeyim 210 kilometre yol yapıyor. İster yüksek hız, ister düşük hız.
Peki şunu soracağım abi. Şimdi benim bunu deneyimleme imkanım yok. Sen dedin ki ben Zonguldak'tan memlekete gittim bununla. Uzun yolda ağrı veya bir rüzgardan rüzgarın dövme olayı falan oldu. Uzun yoldaki performansı nasıl?
Uzun yoldaki performansı şöyle söyleyeyim. Diğer motorlarla kıyaslama dersen X-Max 250 ile belli bir süre kapıştık.
Sonra tabii ben ya benden sıkıldı ya da ben ona fark attım diyeyim. Belli bir şey süre aşağı yukarı bir 50 kilometre falan öyle geçme, durma, duraksama.
Kapışabiliyor onlarla.
Tabii ki kafa tutabiliyor büyük CC motorlara. Kendi cüssesine bakmamak lazım. Ama tam bir şehir içi trafiği. Yoruma derken yormuyor. Tabii ki tur camı koyduğum halde ben biraz yüksek boyda var. Tabii yüksek hızda biraz rüzgar surata vurabiliyor.
Abi o zaman ben izninle anahtarı senden zaten aldım, cebimde, size göstereceğim. Uzun yol tecrübesini de aldık. Hasan abi teşekkür ederim bize motoru güvenip verdiğin için. Ben şimdi bir sürüşe doğru geçeceğim. Oradan devam edeceğiz. Hasan abiye teşekkür ediyoruz. Burada tanıştık. Çok kıymetli bir abim. Abi teşekkür ediyorum. Ben izninle gidiyorum. Şimdi teknik verileri sizi çok boğmadan arkadaşlar şu mikrofonumu bir koyayım öncelikle. Sizi çok teknik veriye boğmayacağım. Niye? 17 beygir 15 Nm çekişi var. Mamba da zaten 15,5 beygire 15 Nm. Zaten o kadar birbirlerine yakın ki. Mesela bunun aktarma kısmı kayış açıkta. Hemen hızlıca bir mambayla da farkını göstereyim. Bu bildiğimiz klasik varyatör sistemi. Bunda anahtarlı çalıştırma var. Bildiğimiz klasik. Bunda anahtarsız çalıştırmayla geliyor. Yani anahtar yanınızda olması motoru uyandırmanıza yetiyor. Buna karşılık Mamba'da şu anda sahibi abimiz burada. <laughs> Zaten benden izlemiş almış öyle sanıyorum. Memnun musun abi? Hemen bir kısa Mamba yorumu da alalım.
Merhabalar, öncelikle özür dilerim. Evet, yakalandım.
Estağfurullah.
Şöyle memnunum. Ben biraz kararsız kaldım aslında, KRV'yi düşünmüştüm. Ama bunun videosu önüme birkaç kere düştü. Senden de izledim dediğin gibi. Bir kere test ettim. Aklım başımdan aldı. Şu an 3000 kilometreye geldim. 1500, şey, özür dilerim, 1,5 ay oldu. 3000 kilometreyim. Yani şu an bana bir Max Scooter tadını veriyor, hazını veriyor. Ve çok memnunum. Yani küçük bir araç gibi, küçük bir scooter gibi her yere girip çıkabiliyorum. Aynı zamanda arka çanta koymadım çünkü ben sevmiyorum.
Arka çanta da koymamışsın.
Ben biraz spor dursun istiyorum. Hatta spor bir küçük bir cam yaptım ön tarafa. Spor dursun istiyorum ben. Cama ve koruma demire karşıyım ben. Biraz keyif almak istiyorum araçtan. Ve çok memnunum ben bu araçtan. Yani alacaklar eğer varsa bence bir kere test etsinler. Çok memnun kalacakları ben iddia ediyorum. Ben memnun kaldım. Bir buçuk ayda 3000 kilometre devirdim hatta. Şimdi bir bakıma da gideceğim. Ama tahmin ediyorum ki çok uzun süre ben motor satmayacağım. Çok uzun süre ben bununla olacağım. Benim şu an ihtiyacım tam olarak karşıda. Çünkü arka yatık süspansiyon sistemi çok rahat, çok konforlu. Otoyolda, uzun yolda mesela ortada sol şeridi bırakmıyorsun. Aynı Max Scooter gibi bu hazzı veriyor. Bir de biraz ufak olduğu için araya çok rahat şerit girebiliyorsun. Yani şu vardı aklımda, bir büyük bir küçük motor alayım demiştim ileride mesela. Ama hiç gerek yok bence. İkinin tam ortası bu.
Tam tadında ayarlamışlar. Hem gücüyle büyük motor ihtiyacını karşılıyor.
Kompakt yapısıyla da yine KRV de öyle. Şehir içinde her yerden gir çıka da yarıyor. Doğru mu anladım?
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz yorumların için abi. Mamba zaten bildiğiniz gibi farklarını anlatmaya devam edeyim. Egzoz farkında arkadaşlar KRV kabul edelim birazcık daha tok bir ses veriyor. Çünkü burada tek çıkışımız var. KRV'de ise çift çıkış var. Egzoz sesi biraz daha bunun patırtılı ve doyurucu. Yine farklara baktığımız zaman ön konsol temelde çok benziyor birbiriyle. Şimdi buradan açmamız için Kymco'larda şurada keyless tuşu var. Basılı tuttuğumda kırmızıya döndü. Ben kendimi kilitledim diyor. Bunu basılı tuttuğumda mavi ve anahtar yanımdaysa çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir kontak açtığımda gidon yapısı, işte bu depo yeri, kancası, burayı iyi tutun aklınızda. Ön saklamaları bayağı geniş. Çakmaklık alanı falan. Şimdi buraya geldiğimizde de hemen hemen aynı şeyler var. Bakın. Yine depo burada, burası böyle çıplak gidon. Yani ön kafa bayağı benziyor. Selamlama farkı. Bu da MMBC'nin ekranı. Şimdi bunda hemen egzoz dinleteyim mi size? Yapalım. Bunda marş motoru yok arkadaşlar. Start stop var. Sessiz, fısır fısır. Biraz daha egzoz sesini sevmeyenler için bir egzoz yapısı var. Tabi TCS devreye giriyor şu an. Boşa döndüğü için gazı kestiriyor. Şimdi Mamba'nın gazı bu arkadaşlar. Şimdi gelelim KRV 200'e. Şimdi birazdan zaten şu anda incelemeye başladık sayın siz. Şimdi bu biraz daha böyle çift çıkıştan dolayı bakın. Susuyorum, dinleyin. Daha böyle bir tok, ben buradayım sesi var. Bu tamamen kişisel olarak size kalmış. Ama bunun egzozu biraz daha doyurucu ve ya ne geliyor arkadan falan dedirten bir yapısı var. Yine 13'e 13, 13'e 13 lastiklerle geliyor. Fabrikasyon lastiği Maxxis. Bunda yanlış bilmiyorsam Kenda'ydı diyebiliyorum. İkisi de Tayvanlılar gene kendi markalarını korumuş. Güzel. Tur camı takılmış çünkü uzun yola da gittiği için gayet ihtiyaç olan bir şey. Özellikle de benim gibi. Buradan da radyatör sıvımızı kontrol edebiliyoruz. Şu arka tasarım. Kullanıcıları buradakiler ne diyor biliyor musunuz? Birkaç tane daha KRV kullanıcısıyla konuştum. Benzetme ortak. Diyorlar ki yavru AK550. Kullanıcılar bunu söylüyor. Yine bunun da bir güzel artısı arkada yatay amortisör var. Yani bir çukura girdiğinizde sizi böyle zıplatmıyor. Sönümlemeyi yatay aldığı için size bir konfor veriyor. Şimdi sürüşe doğru bir çıkalım. Bakalım bizi memnun edecek mi efendim? İki ekran var.
Servis ışığı yanmış bu arada. Bakıma gidecek motor. TCS, ABS. Burada motor ikaz ışıklarımız var. Devir saati, benzin göstergesi, hız, odometre. Başka ne var? Motor hararet göstergemiz var. Odometre, trip gibi sayaçlarımız var. Gayet güzel. Şimdi sürüşe doğru bir çıkalım. Hadi bakalım. Kymco KRV 200. Bayağıdır ben bunu testte bulamıyordum arkadaşlar. O sele biraz yüksek. Ben 1.70'im. Parmak uçlarımla duruyorum. Zor bir duruş değil. 130-140 kilo gibi bir ağırlığı vardır öyle sanıyorum ki. Çok bir ağırlığı yok. Ama bacak boyu kısa olanlar ve 1.70'in altında olanlar ilk bir üstüne bindiğinde eyvah parmak ucumla yere değiyorum diyebilir. Hadi bakalım sürüşe devam edelim. Aydos Ormanı'ndan bir çıkacağım. Çünkü burada zemin çok tat vermiyor. Size tam güzel bir sürüş deneyimi aktaramayabilirim. Gaz tepkisi güzel. Şöyle bir dokunduğumda atıyor kendini. Bu mıcırlı alanda şu ana kadar TCS devreye girmedi. Patiye düşme durumumuz yok. Çünkü TCS aktif. Evet, tur camı takmasına rağmen şu an mesela şu hızda bile rüzgar vuruyor. Benim gibi rüzgarla arası çok iyi olmayanlar için bir deflektör ihtiyacı hissettirebilir. Şöyle kısa bir sürüşe çıkalım. Çok detaylı bir inceleme değil. Bir hissiyatımıza bakalım. Bayır aşağı arkamız serbest. Lastikler fena değil. Zemin biraz korkutuyor. Mermer gibi olmuş. Başarılı. Yani çok performansı gaz ve fren beklemediğiniz sürece şehir içi kullanımı odaklı söylüyorum. Sizi rahatlıkla durdurur. O yolu kapatmışlar. Kapatmışlarsa bir 0.60 denememiz yok mu kapalı yolda? Yok çünkü yolun komple içinden geçmişler. Dönüyoruz geri. <laughs> Oo, bu arada gidon turu çok iyi. Tekte döndüm. Ben Joyride'da tekte dönemiyorum. Bakın. Trafiği de kendimi de tehlikeye atmadan şurada bir gidon turu yapacağım şimdi. Gidon turu ciddi anlamda geniş. Ben Mamba'yı anlatırken şöyle demiştim. Işıklarda maksilere şaka yapın. Zaten Hasan abi de sahibi de buna benzer bir şey söyledi. Bu Zonguldak'a memleketine giderken bir X-Max'le de böyle ona ense takibi yaptım. Ciddi anlamda kovaladım. Kopamadı benden falan. Bu da o sınıfa giriyor. Küçücük ama verdiği beygir dolayısıyla tabii daha az bir ağırlığı taşıdığı için mermi gibi gazı açtığınızda hedefe odaklanabiliyor.
0.60'ı çok güzel. Böyle Maxi'ye yakın bir gaz tepkisi ama 125'lik gibi bir kıvraklık. Yine önde neler var? Burada keyless dediği kumandadan şeyi kestiğimiz tuşu var. Selektörümüz burada. Uzun kısa. TCS'yi açıp kapıyoruz. Sinyalde çık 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 uyarı sesi var. Korna gayet yerinde. Marş motorumuz var. Burada yine modlar arası geçişlerimiz vesairelerimiz var. İhtiyacımız olan verilerin hemen hemen hepsini alıyoruz. Çıplak gidon olmasını seviyorum bu tarz motorlarda. Telefon tutucuyu şunu bunu bağlarken bir aparat, dönüştürücü, gidon barına bilmem neye muhtaç olmadan şuradan şöyle hemen bağlayabiliyoruz. Aynaları yine beğendiğimi söyleyebilirim. Allah'ım bu nasıl bir trafik? Ben size anlattığım için durdum burada. Trafikte işimiz yok. Aynaları güzel. Ekstra bir aynaya veya kör nokta aynasına ihtiyacınız olmayacak. Sele bir tık yüksek dediğim gibi. Şurada size bir sele altını göstereyim mi? Ben de merak ediyorum. Mesela Mamba bir kask ve yanına ekstra bir de ne alıyordu? Bir monttur bilmem nedir falan alabiliyordu. Dörtlümüzü. Bu arada bunun dörtlüsü çok değişik arkadaşlar. Marş motorunun tersine basıyorsunuz. Bu Kymco grubunun tuş takımıyla ben tam anlamıyla barıştığımı söyleyemem. Şöyle yaptığımızda nerede duruyor? Yaylı bir amortisör var. Neredeyse 90 derece açılıyor. Sele altı aydınlatması var. Güzel. Derinliğine bakalım. Alır. Bu en büyük XXL kaskı bile alır. Bu da derinliğiyle kurtarıyor. Mamba yayvanımsıydı. Bu da alır, üstüne koyarsınız koyacağınızı. Bir kask artı mont vesaire. Burada aküsü var gördüğünüz üzere. Konfor sele takmış. Seleden çok memnun değil mi acaba? Bir bakalım mı seleyi çıkartıp? Bağlamış, çıkartamıyoruz. Hasan abi sele yapısından öyle sanıyorum ki memnun kalmadığı için bunu yapmış. Ayak uzatma imkanımız var. Tasarımı çok güzel. Böyle baktığınız zaman bakın. Marşımızı verelim. Ateşleme kesicimiz yok bu arada. Dörtlüyü de yakalım. Çizgisi bu abilerinin özellikle 400 Exciting'e biraz benzettim ben açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine o aileden kopmamış yani. Ben onların kardeşiyim. Aynı familyadanız görüntüsünü size veriyor. Şu aktarma organı falan gerçekten güzel.
Şurada yağ seviyesini gördüğümüz yer var sanırım. Evet, güzel küçük bir cam yapmışlar. Çubuk çek çıkar yapmıyoruz. Sıyırıcımız gene yerli yerinde. Stoplarımız, sinyaller led. Sinyaller kayar led. Bak bunu görmemiştim. Ön tarafta mı öyle? Evet. Mamba'da yok. Mamba'da sadece led. Kayar led Drag 160'ta vardı. Bunu beğendim. Şimdi şöyle yine sürüşümüze geçelim bakalım. Hasan abi diyor ki ben aldığımdan daha uygun fiyatlı şu anda diyor. Ona rağmen orada şunu söyleyebilirim. Burada bir marka fanatizmi kesinlikle yapmıyorum. Kymco zaten çok güzel bir marka. Benim kötülemem değil, kötülemem diye bir şey söz konusu olamaz. Fiyat olarak bunun rakibi o videonun başında izlediğiniz Mamba. Yani 170 bin liraya nakit satan yerler var. Bu biraz 200 bin liranın üzerinde diyebiliyorum. Yani aradaki 30 bin lira fark, ben olsam ne bileyim Mamba'ya da bir bakardım. Ama yine bunun da işte bu 12'ye 12'ye böyle bir şeyler yapıyorlar vade farksız. O da kurtarır ya. Aldığınız zaman eğer 1,5-2 seneden aşağı satmayacaksınız, çok sıkıntı yaşayacağınız motorlar değil. Baksana ya. Biraz yavaşlıyorum. Gaz açarak tırmanıyorum. Kameraya bayır ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bayağı şu an yükseldim. 55-60'a tutunarak çıktım. Güzeldi. Bunu bir ön inceleme artı kullanıcı deneyimi olarak düşünün. Motor başında Hasan abiden düşünceler onun için merak ettim. Çünkü ben de uzun süreli kalmadı ve şu anda sağ olsun. Bize motoru al kardeşim bir hani sür, anlat. Çünkü YouTube'da da kendisi dedi ki yok dedi arkadaş, yani YouTube'da 3-5 kişi çekmiş. Yok dedi. Biraz o niyetle çekiyorum. O zaman dedim ki abi videonun başında seni bir alayım. Sağ ol, bana bilgilerini, hissiyatın, tecrübeni giriş olarak aktar ki videonun kullanıcı bilgisi tarafında da doyurucu şeyler olsun. Sağ olsun bizi de kırmadı. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Ama tam şehir içi motor ha. Ben şu önümdekiyle trafikte kalayım. O trafikte kala kalır o çantalarla büyüklükle. O da bizim gruptan emekli gezginler diye abimizin adını unuttum. Tırmanırken de çok keyifli bir şekilde sizi akan trafikten koparmıyor efendim.
Süspansiyon özellikle böyle tümseklerde küt diye vurmuyor. Niye? Arkada spor yatay mono amortisörümüz var. Bunlar güzel şeyler, güzel detaylar. Konfor adına. Bak, frene basmadım. Özellikle konuşmaya devam ettim. Sesimde bir titreme, cızlama, bızlama olmadı. Evet. Trafik mi var? Bize ne? Size var trafik arabalar. Abi motosiklet kullanın. 50 cc de olsa kullanın. Yani çekilecek çile değil. Ben bu videoyu çekmeden bir gün önce bir arkadaşıma desteğe gittim. Abi akşama kadar arabadaydı işimiz. Yani Allah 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 dedim ya. Ne olur dedim artık bugün bitsin dedim bu trafik. Navigasyon 3 kilometreye 18 dakika gösteriyor. Kafayı yiyecektim. Baksanıza hafta sonu trafiği. Bize ne? Bize trafik yok. Size var. Şimdi yavaştan dönüş yoluna geçelim. Top speed deneyemeyeceğim. 130-35'leri çok rahat gördüm dedi. Şurada dönüş yasağı yok. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan dönü dönü veriyoruz. Gazı çok iyi. Yani klasik scooterlar gibi değil. Yine Mamba'dan örnek vereceğim. Onun gibi şanzımanla gaz kolu çok güzel eşleşmiş. Yarım saniye bile yoktur arasındaki gaz tepkisi. Çevirdim ve hemen rrrr yapmaya başlıyor. Egzozunu çok beğendim. Bakın size geliyor değil mi egzozu bak. Tam şehir içi sincabı. Fırt. Hop. Yakın uzak rotalara da rahatlıkla gidersiniz. Yine önünün boş olması büyük nimet. Eğer benim gibi beklentiniz varsa biraz eşyamı da taşıyayım arkadaş. Gerektiğinde bana hizmet de etsin. Sadece yol arkadaşım değil. Bana bir araç gibi hizmet etsin. Bir şeylerimi de taşımam gerekiyor diyorsanız o noktada da sizi memnun edecek. Evet, videomuzu artık kapatalım. Kymco KRV 200 ile beraberdik. Hasan abiye tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrıcan. Güzel bir motorla beraberdik. İmkan olsa keşke bayiler veya distribütör bize daha uzun verse ama maalesef ki Kymco tarafında elim zayıf efendim. Yani bize mail attık dönmüyorlar, istiyoruz vermiyorlar. Canları sağ olsun. Biz de böyle sağ olsun eş dostla tanıştıkça, arkadaşlarımız alıp sattıkça denk gelirsek çekebiliyoruz. Sizlere KRV 200'ü anlatmaya çalıştım. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.